Türkiye Haller Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Faruk Akbaş, Haller Federasyonu olarak Rusya'da kapanmış olan pazar alanlarının Orta Doğu'ya kaydırılması ile ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Kimse merak etmesin, biz bu yükü rahatlıkla atlatacak pozisyondayız dedi. Akbaş yaptığı açıklamada Türkiye'nin sebze meyve ihracatının yarısından fazlasını Rusya'ya yaptığını hatırlatarak alımların durması nedeniyle ülke genelindeki hallerde ürün fazlası bulunduğunu ifade etti. Türkiye'nin sebze meyvede alternatifi bulunmadığını anlatan Akbaş, yaşanan krizin kısa vadeli yansımalarının normal olduğunu kaydetti.
Rusya'nın tabi göstermiş olduğu tepkiden dolayı e, Türkiye'den ithal etmiş olduğu ürünleri ithal etmeme yönünde bir karar sergilediğini biz de basından öğrenmiş bulunuyoruz. Biz Türkiye Haller Federasyonu olarak gerekli önerilerimizi aldık. Bugün de Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı'nda görüşmelerimizi yapıyoruz. Tabii ki e, az da olsa piyasada bir mal yığılması meydana geldi. Ancak bu korkulacak bir boyutta değil. İç piyasada e, mevsim şartlarına göre bu mevsimde, bu ay içerisinde yüzde ellilik bir fiyat artışı söz konusu iken o fiyat artışı meydana gelmedi. Bu fiyatlar şu andaki halihazırdaki fiyatlar üreticimizi mağdur edecek fiyatlar değildir. Bununla birlikte tüketicimizin de rahatlıkla sofralarını donatabileceği, evinde yaşayasını temin edebileceği fiyatlardır. Dolayısıyla şu anda ne çiftçimizin bir zararı söz konusudur, ne sebze meyve alanında e, bizlerin bir zararı söz konusudur. Ancak biz e, Haller Federasyonu olarak üst üste yapmış olduğumuz toplantılardan Rusya'da kapanmış olan pazar paylarının, alanlarının Orta Doğu'ya kaydırılması ile ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Kimse merak etmesin.